Ne yaptı? Ne battı size? 16 yaşındaki bir kız anasının dizinin dibinden daha kötülüğü PKK teröristi yapılamıyor. Akşener sana bu mu battı? Erbakan'ın partisi sana bu mu battı? Muharrem İnce sana bu mu battı? Bu mu battı sana? Beni hatırlayacağınız zaman Süleyman Soylu bu güzel dergaha yanlış odun, eğri odun taşımaz diye hatırlayın. Beni hatırlayacağınız zaman bilmenizi isterim ki bu dergaha yanlış odun, eğri odun taşımaz diye aynen Yunus'un Tapduk'un dergahına taşımadığı yanlış odun, eğri odun gibi. Sevgili gençler, hiçbir zaman doğruluktan ve dürüstlükten ayrılmayın. İradenizden hiçbir zaman vazgeçmeyin. Liderinizin gösterdiği istikametten hiçbir zaman ayrılmayın. Bunları belki size son kez söylüyorum. Ama bilmenizi isterim. İddianızı ve iradenizi ortaya koyduğunuz noktadan itibaren eğer sıkıntıda olduğunuz görülüyorsa da geri çekilmekten hiçbir zaman ama hiçbir zaman vazgeçmeyin. Geri çekilmek de bir erdemdir. Geri adım atmak da bir erdemdir. Sadece ben de şunu hatırlayın. Trabzon'u çok seviyorum. Sadece ben de şunu hatırlayın. Recep Tayyip Erdoğan'ın bir neferiyim. Hangi görevde olursam olayım, Recep Tayyip Erdoğan'ın neferi olarak hayatıma devam edeceğim. Gençler, sizlere vatanı emanet edeceğiz. Hazır mısınız? Size Sakarya'yı, size Dumlupınar'ı, size Kahramanmaraş'ı, size Gaziantep'i, size Şanlıurfa'yı, size Çanakkale'yi, size Ege'yi, size Akdeniz'i, size Karadeniz'i, size Marmara'yı, size İstanbul'u, size Ankara'yı emanet edeceğiz. Hazır mısınız? Size Cudi'yi, size Gabar'ı, size Tunceli'yi, Kuzuderesini, size Pülümür'ü, size Diyarbakır'ı, size Ağrı'yı, size Van'ı, size Hakkari'yi, size Yüksekova'yı, size Cizre'yi, size Şırnak'ı, size bu ülkenin namusunu emanet edeceğiz. Hazır mısınız? Genç arkadaşlarım, biz size Filistin'i, biz size Arakan'ı, biz size dünyada zulüm neredeyse orayı, adaleti ve hakkaniyeti oraya nakşetmek için emanet edeceğiz. Hazır mısınız?
Size son teknoloji silahlarla ezilmeye çalışılan insanlığı, yok edilmeye çalışılan vicdanları emanet edeceğiz. Biz size dünyanın en onurlu, en şerefli, belki de insanlığın son kalesi olan bir medeniyeti, Anadolu medeniyetini, bu milletin dinini, inancını, manevi değerlerini, ahlakını, faziletini, aile duygusunu, anne baba sevgisini ve vicdanımızı emanet edeceğiz. Hazır mısınız? Şimdi aldık haberini. Göğüs göğüse mücadele ediyorlar ve 10 teröristi Ağrı'da etkisiz hale getirdiler. Bizim evlatlarımız. Annelerinin arkasında Ayetel Kürsi'yi okudukları, eşlerinin evlerinden Allah'ım onların kınına zarar gelmesin diye dua ettikleri evlatlarımız.
Bu kışlaya girerken gördüğüm bir ibare bana bütün meselelerin özetini, belki çok farklı bir yönünü, çok farklı bir şekilde anlattı. Kışlamızın ismi Şehit Korgeneral İsmail Selen. Dikkat edin, Şehit Korgeneral. Bu ülkenin birliğine, beraberliğine kasteden taşeron terörist organizasyonların eliyle şehit edilmişti. Selefi olan Korgeneral Hulusi Sayın da aynı şekilde şehit edildi. Eşref Bitlisler ve diğerleri, Aydoğan Aydın Paşa ve diğerleri. Hepsinin isminin başında bir şehit payesi ve bir general rütbesi. Tu, tüm, kor veya or, albay, yarbay, binbaşı, yüzbaşı, teğmen hepsinden var bizde. Çanakkale'de böyleydi. Kurtuluş Savaşı'nda da böyleydi. Bugün de böyle. Bilesiniz ki bu memlekete had bildirmeye çalışanlara karşı 80 milyon aynı inançla, aynı kararlılıkla Allah'a şükür böyledir. Mesele bu üniforma içinde rezil olmamaktır. 15 Temmuz'da olduğu gibi bir gece ansızın aklı karışmışların talimatına uyup da bu millete silah çekerek rüsvay olmamaktır. Vatandaşın üstüne tank sürüp bomba atarak kepaze olmamaktır. Mesele bu millete değil, bu millet için silah çekmektir. Bu millet için göğsünü bu üniforma içinde siper edebilmektir. 11 aylık bebekle annesi katledilen hainlerin üzerine gidebilmek. Bugün Adıyaman'da evet şehit olan, üçü kazaen şehit oldu. Onlar bizim kahramanlarımız. Biri el yapımı patlayıcı ile şehit oldu. O teröristin üzerine gidebilmek, onların oyunlarını bozabilmek için canını siper etmek. Kato'da, Gabar'da, ay yıldızlı bayrağın dibinde yatabilmektir. Bu memleketin üzerine milletimize büyük oyunlar oynamaya çalıştılar. Ama ne olursa olsun, bedeli neye biçilmiş olursa olsun, bilmenizi istiyorum ki bu oyunları bitirmek için bir taraftan demokrasiyle, bir taraftan da hukuk devletiyle, bir taraftan da yetişen şu evlatlarla yemin ettik, and içtik, diz çökmeyeceğiz ve bu coğrafyaya uzanan bütün hain ellere gereğini yerine getireceğiz. Adamlar bize paramızla satmadıkları silahları PKK'lı, YPG'li teröristlere hibe ediyorlar. Normal vatandaşa vermedikleri oturum hakkını, vatandaşlık hakkını kırmızı bültenle aranan teröristlere veriyorlar. Caddelerinde açlıktan ölseniz bir lokma ekmek vermezler. PKK'nın dağ kadrosuna dernekler üzerinden milyon dolarlar gönderiyorlar. İlim tahsil ettiriyorlar. Laboratuvarlar yapıyorlar. O laboratuvarlarda kanser ilacı yapmak yerine uyuşturucuların en ölümcüllerini yapıp edip dünyaya satıyorlar. 2002'de Afganistan'a müdahale ederken 17 bin hektar afyon ekilen tarla vardı. Bugün ne kadar biliyor musun? 17 bin değil, 328 bin hektarda afyon ekimi yapıyorlar. Güya barış getiriyorlardı. Demokrasi getiriyorlardı. Zenginlik getiriyorlardı. Ülkeleri fakirleştiriyor, kaynaklarını yağmalıyor, uyuşturucu gönderip uyuşturuyor, eğitmen gönderip terörist yetiştiriyor, kendileri için savaştırıyorlar. Ama bir sevincim var, bir mutluluğum var ki onu da burada sizle paylaşmak isterim. İçişleri Bakanlığı'nın süresince katıldığım onlarca mezuniyet töreninin hiçbirinde Allah'a şükür ki yanlış üniforma giymiş bir kardeşimi görmedim. Helal süt emmiş gençler gördüm. Yüce kitabımız birçok yerinde ifade eder. Allah zalimleri sevmez. Bizim medeniyetimiz merhamet medeniyetidir. Bizim medeniyetimiz iyilik medeniyetidir. Biliniz ki biz çok çalışırız. Çok gayret gösteririz. İyi eğitim alırız. Başarılı olmak için çaba gösteririz. Ama sakın şunu unutmayın. Başarıya ulaştıran sadece ve sadece Cenab-ı Allah'tır.
Bunu çok net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Yeni kurulanın, eski olanın, Erbakan'ın partisi, ben Atatürk'ün partisiyim diye sağda solda gezenler, ben milliyetçiyim diye yeni parti kurup naralar atanlar, hepsi Demirtaş çıksın diye söylüyor. Var mı böyle bir şey? Hukuk nerede? Oy alabilmek için, Batı'ya selam çakabilmek için, onların şemsiyesinin altına girebilmek için. O zaman biz yanlış yaptık. Biz terörle mücadele ettik, yanlış yaptık. Bugün ne battı size yani? Doğu ve Güneydoğu'daki huzur mu battı size? Gecenin ikisine kadar, üçüne kadar, gecenin ikisine kadar, üçüne kadar o insanlar orada Doğu ve Güneydoğu'da sokaklarda geziyorlar. Beraber iftar yapıyorlar, beraber sahur yapıyorlar. Çocuklar üniversitelere gidiyor. Ne yaptı, ne battı size? 16 yaşındaki bir kız anasının dizinin dibinden dağa götürülüp PKK teröristi yapılamıyor. Akşener sana bu mu battı? Erbakan'ın partisi sana bu mu battı? Muharrem İnce sana bu mu battı? Bu mu battı sana? Ne battı size? Belediyelerin paraları teröre akmıyor. 6300 kilometrenin üzerinde beton asfalt yapıldı, sıcak asfalt. 10 milyon metrekare parke taş döşendi orada. 93 tane belediye el koydu. Yüzlerce park, yüzlerce kültür merkezi, kadın kültür merkezi, gençlik kültür merkezi. Çocuklar üniversiteye hazırlanıyorlar. Nasıl burada İstanbul'da çocuklar üniversiteye hazırlanıp doktor olmak, mühendis olmak istiyorlarsa onların çocukları da doktor olmak istiyor, mühendis olmak istiyor. Çocuklar da terörist yapmak istemiyorlar. Bu mu battı size? Yazıklar olsun. Seçiminiz kime batsın size?
Başka bir şey daha söyleyeyim. Valilere, evet, müsteşarımız üzerinden böyle bir talimat gönderdik. CHP il başkanlarını bundan sonra şehit cenazelerinde protokole kabul etmiyorum dedi. Bu kadar basit. Ve şu da açıklanır. Şu da açıklanır. Onların gideceği bir adres var. O adresi de onlara gösterelim. Onların gideceği adres şurasıdır. PKK terör örgütü mensuplarının cenazeleri var. Biz onları çok kısıtlı kaldırtıyoruz. O leşleri. Onlara bir kişilik kontenjan orada ayıracağız. Sandıkta beraberler de cenazelerinde beraberler.
Ben size söyleyeyim. Bir annenin yanına gittim. Bir şehit annesinin yanına. Aynen anlattıklarını anlatıyorum. Süleyman Bey dedi. Sanki oğluyla konuşuyor. Oğlum dedim çıkma. Bak 15 Temmuz gecesi için çıkma. Biraz daha bekle. Sen merak etme, devlet bunların hakkından gelir.
Oğlumun başına bir şey gelmesinden endişe ettim. Döndü bana sert bir şekilde baktı. Hiç bugüne kadar öyle baktığını görmüyorum. Anne demiş. Bak görmüyor musun? Arkadaşlarım bayraklarıyla beraber gidiyorlar. Bak görmüyor musun? Reis televizyona çıktı ve bize dedi ki meydanlara toplanın. Anne beni şehadetten mi esirgiyorsun demiş. Ve gittiği yerde şehit oldu. İyi ya, bu gençler Kurtuluş Savaşı'nda şehit olsunlar. Bu gençler Çanakkale'de şehit olsunlar. Bu gençler 15 Temmuz'da bu ülkeyi istila etmeye çalışanlara karşı bayraklarıyla beraber, gönülleriyle, çıplak elleriyle mücadele etsinler. Ama parlamentoya girecek sayılarından ne kadar olacaksa onu esirgeyelim. Allah'ını seversiniz. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl?
Ve şunu da açıklayalım. Şunu da açıklayalım. Onların gideceği bir adres var. O adresi de onlara gösterelim. Onların gideceği adres şurasıdır. PKK terör örgütü mensuplarının cenazeleri var. Biz onları çok kısıtlı kaldırtıyoruz. O leşleri. Onlara bir kişilik kontenjan orada ayıracağız. Sandıkla beraberler de cenazeleriyle beraber.
Ben size söyleyeyim. Bir annenin yanına gittim. Bir şehit annesinin yanına. Aynen anlattıklarını anlatıyorum. Süleyman Bey dedi. Sanki oğluyla konuşuyor. Oğlum dedim çıkma. Bak 15 Temmuz gecesi için. Çıkma. Biraz daha bekle. Sen merak etme, devlet bunların hakkından gelir. Oğlumun başına bir şey gelmesinden endişe ettim. Döndü bana sert bir şekilde.
Teröriste karşı son derece acımasız olmalıyız. Ve özellikle de vatandaşımıza karşı da bizim medeniyetimizin bize verdiği merhamet, şefkat ve iyiliği sonuna kadar kullanmalıyız. Bugün bunu yapıyoruz. Terör örgütü bu yüzden rahatsız. Ve Avrupa'da bu yüzden rahatsız. Beni en çok etkileyen ve bir de en çok etkileyen çok iyi evlatlarımız var. İnsanlar yolda yürürken çekiniyorlar. Ama bizim çocuklarımız bu ülkenin beraberliği için, bu ülkenin birliği için ve bu haysiyetsizler ve çukurlar topluluğu için olmaması için bunların bu ülkede o mağaralara giriyor, kimisinin gözünü kaybediyor. Kimisi canını kaybediyor. Ama oradan çıkıyor, bir tek şey söylüyor. Sağ çıkarsa vatan sağ olsun. Bu büyük duygu bizi de terbiye ediyor. Bütün milletimizi de terbiye ediyor. Mağaralara giriyor, kimisinin gözünü kaybediyor. Kimisi canını kaybediyor. Ama oradan çıkıyor, bir tek şey söylüyor. Sağ çıkarsa vatan sağ olsun.